Serdar bunu evde bile deneyecek. E bu bildiğiniz şey bu arada. Bunu evden denemeyin. Gerçekten bulanık. Evet ve olayı şey, bardakların oraya koy. Sıradaki.
Yok.
Boş, boş bardak niye yapılıyor? Bu da boş. Bir dakika, ver bakayım. Bunu ver değişik. Yo, o da aynı. Bak ne yapıyor? Aslında bayağı kötü. Onlar da her şöyle alakası böyle bir
Kanka ya bu boş.
Ver.
Al, tam buradan geldi ama. Bir de seninkiler de öylesene. Seninkiler daha iyi.
Benimki D'ye geldi.
Neşeli Günler filmini sevmeyen yoktur. Filmin başlangıcında iyi turşunun limon tuzundan mı yoksa sirkeden mi yapılacağına dair bir tartışmayla başlar. Bir gıda mühendisi olarak evet, limon tuzu ve sirkenin kullanılmasını tartışabiliriz. Ancak kaliteli, uzun ömürlü ve en önemlisi çıtır turşu üretmenin sırrı aslında kullanılan tuzda yatıyor. Tuzların içerisinde değişik safsızlıklar bulunmaktadır. Bu safsızlıkların bir kısmı insanlar için kalsiyum gibi mineral olabilmektedirler. Kalsiyum içeriği, tuzdaki kalsiyum içeriği üretilen üründeki selüloz liflerini sağlamlaştırır ve böylece bu tuzlarla üretilen turşular daha uzun, uzun ömürlü ve daha kıtır olurlar. Türkiye'de otuz yedi adet kaya tuzu madeni bulunmaktadır. Bunlardan en büyüğü ve en çok bilinen Çankırı Kaya Tuzu Madeni toplam yirmi yedi kilometre tünel uzunluğundan daha fazla tünellere sahiptir. Bu tüneller içerisinde farklı kalitede ve özelliklerde tuzlar çıkabilmektedir. Elimde görmüş olduğunuz tuzların her ikisi de Çankırı Kaya Tuzu Madeni'nden çıkartılmış tuzlar. Bu elimde gördüğünüz tuz çok daha berrak ve saydam iken bu tuz daha mat ve daha beyaz. Doğrudan doğruya içerdikleri kalsiyum içeriğine bağlı olarak değişen bir renk dağılımı bulunmaktadır. İç Anadolu'da yapılan turşuların daha uzun süre raf ömrünün bulunması ve daha kıtır olmalarının temel sebeplerinden birisi de bu tuz, turşuların üretildiği tuzlardan kaynaklanmaktadır. Kalsiyum içeriği yüksek tuzlarla üretilen turşular daha kaliteli olmaktadır.
E, turşuluk mevsim ve salamura mevsimi geldiği için şu anda halk yoğun olarak turşu ve salamura tuzlarına ilgi duymaya başladı. Yalnız e, içeriye giren farklı tuzlardan dolayı turşuları ve erimekte şikayetler gelmektedir veya böyle salya şeklinde akmaktadır. Bunu engellemek için Çankırı'nın esmer tuzumuz var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu tuzdan kullanırsalar turşuları daha sağlam ve daha kaliteli olur. Bunun iki boyutu var. Bir granül olarak boyutumuz var. Bir de böyle hafif ince karıncabaşı olarak boyutumuz var. Bunları kullandıkları zaman attıkları sebzeyi, meyveyi turşuda e, koydukları şekilde alabilmektedirler. Kış yaz sağlam bir ürün elde etmektedir, ederler yani. Çankırı tuzunun içinde bulunan seksen dört mineralden dolayı, hafif de bu esmer tuzumuz içinde bulunan kilden dolayı turşularımız daha uzun ömürlü olmaktadır. Nasıl olmaktadır? İçinde bulunan kil e, turşunun içine konulan mesela örnek olarak salatalığı kaplamaktadır ve içinde bozulmasını engellemektedir. Bu da koyduğunuz şekilde çıtır çıtır alıp yemenizi sağlamaktadır. Turşu e, tuzsuz olmaz. Tuz konmadığı zaman turşular tamamen erir ve içinde salyalar oluşur. Ama tuz koyduğunuz zaman o salyalar kesilir. Tamamen tuz, yani içindeki fasulyedir, salatalıktır, domatestir, hepsi sapasağlam kalır. E, ve bir ömür boyu sağlıklı ürünler elde etmiş olursunuz.